Özel halk otobüsüyle çarpışan araç hurdaya döndü. Sürücü de yaralandı. Kaza Malatya-Ankara Karayolu Maçlı önünde meydana geldi. İddiaya göre kent merkezi istikametinden gelerek Bostanbaşı Mahallesi istikametine seyir halinde olan kırk dört P F yüz seksen bir plakalı özel halk otobüs sürücüsü T Y yolcuları indirmek için durağa yanaştı. Bu esnada aynı yöne seyreden ve ışık ihlali yaptığı ileri sürülen İ Ö yönetimindeki kırk dört A D K sıfır sıfır üç plakalı otomobil sürücünün kontrolünden çıkarak durakta bekleyen özel halk otobüsüne çarptı. Kazada otomobil sürücüsü yaralanırken aracı ise hurdaya döndü. İhbar üzerine olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Yaralı sürücü Malatya Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı.
İkide Bostanbaşı Maçlı hattına çalışıyordum. Maçlı içerisindeki otobüs durağında yolcumu indirdim. Devam edip çıkışa geldiğimde kırmızı ışık yanıyordu bana. Beklemekteydim bir kırk sekiz elli saniye. O arada bir Şahin kırk dört A D K sıfır sıfır üç plakalı araç kavşak içinde kırmızıda bekleyen arabalara çarpmamak için manevra yapıp kaldırımın üstünden benim duran kırmızı ışıkta duran arabaya gelip vurdu. Kendisi hafif yaralandı. Araç içerisindeki herhangi bir yolcularda da yaralanma falan olmadı.
Hurdaya dönen aracın bulunduğu yerden çekiciyle kaldırıldığı kazayla ilgili başlatılan inceleme sürüyor.